Herkese merhaba. Bugün overlok makinesinde iki iplik overlok nasıl yapılır onu göstereceğim. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı unutmayınız. Ee, iki iplik overlok yapmak için sol sağ iğneyi iptal ettim. Sol iğne, sol iğne, sağ lüper aktif. Sağ lüper, sol iğne. Burada bir ayağımız var. Geniş ayak. Onu çıkaracağım. Burada da ince ayağımız var. İnce ayağımız var. Bu biraz daha geniş. Bakın, yakında göstereyim. İki ipliği buradan yapacağım. Burada bir ayağımız daha var. İki ipliğe dönüştürmek için. Ayağımızı şuraya takıyorum. Bu iki iplik dönüştürücü ayağı da e, sol lüperin kadranın üzerinde bir yuvası var. Bakın, hemen oturdu. Burada bir çıkıntısı var. O hemen yuvasına oturduğu gibi çıktı dışarıya. Sol iğne, sağ lüper, e, ayak, ince ayak değişimi yapıldı. İki iğne, e, iki iplik, iki ipliğe dönüştürücü ayak takıldı.
Sol iğnemizin ayarını sıfıra getirdim. Sağ lüperimiz dörtte. Adım ayarı üç, iki ile üç arası. Diferansiyel ayarı birde. Ayağı kaldırıyorum, kumaşı alta yerleştiriyorum. İki iplik örmemiz bu şekil. Ayarlarla oynarsanız, bu adım ayarları, diferansiyel ayarları oynarsanız farklı dikişler ortaya çıkacaktır.